Avcılar Tokat Dernekler Federasyonu Tokat buraya taşınmış. Ee, Tokat e, ger- gerçekten bu anlamda e, Türkiye'de önemli illerden birisi. Sizler de Avcılar'da Tokatlar olarak neler yapıyorsunuz? Avcılar Tokat Dernekler Federasyonu olarak önce sizi tanıyalım.
Ee, ben Güven Çöz, Tokat Tural Kuytul köylüyüm. Dört çocuk babasıyım. Aynı zamanda çekirdekten yetişme S T K'cıyım. Avcılar'da ihtiyaç olduğunu duyduk. Şu anda İstanbul'un incisi, Tokat'ı temsiliyet ruhunda Turan Başkan gibi bir başkan çıkartmanın onuru ve gururunu yaşıyoruz. Aynı zamanda on üç dernekle kurduğumuz federasyonumuz her geçen gün büyüyerek, e, İstanbul'daki Tokatlıları temsil etmeye, İstanbul'daki dernekleri temsil etmeye devam ediyor. Umarım her sene daha büyüyeceğiz, daha güzel olacak.
Peki, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim verdiğiniz katkıdan dolayı.